Tekrar merhaba arkadaşlar, ben Alpay GÜROĞLU. Bugün sizlere online e, Windows sekiz tanıtacağım. Bu ekranı yukarı doğru çekin. Daha sonrasında bu tuşa tıklayın. Gördüğünüz üzere böyle bir ekran karşılıyor, karşılıyor bizi. Örnek olarak da gördüğünüz üzere birebir aynı. Desktop'a tıkladığımız zaman mesela gördüğünüz üzere örnek Internet Explorer, gördüğünüz üzere ve Firefox'u göstereyim. Arkadaşlar sesim biraz e, nefes seslerim falan e, şu anda duyuluyor. Bundan dolayı özür dilerim. Gördüğünüz üzere her şey aynı. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere diyorum. İyi günler.